Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy vlogu ikiyi yapıyoruz. Evet, sinekler rahatsız etmezse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ikinci biçer döver vlogumuzda karşınızdayım. Biçer döverimiz orada, ekinimizi biçiyor. Ekinimiz de bayağı bir canlı. Canlı dedim yani bayağı bir verimli bu sene. Çünkü bu yerler nadas yani. Bu sene, geçen sene ekilmemiş. Ondan önceki sene ekilmiş bir şey. Ne var orada? O ne? Bir şey kalmış orada. Kuzu gibi bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekinler de bayağı bir fay, yani faydalı, verimli bu sene. Çünkü bu tarlalar dediğim gibi nadas edildi yani. Geçen sene ekilmedi. Ondan önceki sene ekildi. Geçen sene de sürüldü yani. Dinlen, dinlenmeye bırakıldı. Gördüğünüz gibi bakın. Boyları falan, başaklar çok dolu. Hepsi böyle. Bugün arkadaşlar kendi yerimizde biçeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'tan bir mani olmazsa. Gece biçimi yapacağız galiba. Tam bilmiyorum ne olacak, tam yani ne ol, ne biteceğini. Ha, koyunmuş ya. Ben de öyle tavşan mavşan zannettim. Şurada da tam net görünmeyebilir. Şu an arkadaşlar Antalya'nın Elmalı ilçesinin e, Öküzgözü mevkiindeyiz. Mevkimizin adı bu şekilde. Ama ne o tam olarak nerede diye soracak olursanız Korkuteli, Antalya'nın Korkuteli ilçesi ile Antalya'nın Elmalı ilçesi yolu arasında bir mevkide kalıyor. Dağlık bir bölge. Genellikle yamaçta tarlalar. Ama yine de burası güzel bir mekan. Yani çoğu kişi gördüğünüz gibi şu karşıda, şurada insanların koyun meraları var. Yani koyun ağılları var. Buralarda koyunlarını gidiyorlar dağlarda falan. Ekinler biçildikten sonra da ekin e, tarlalarda güdecekler. Bu da arkadaşlar bir ekinini biçtiğimiz abinin MASSEYFERGUSON yüz otuz beş, yani otuz beş beygir gücünde yüz otuz beşliği. üç silindir gücü, yani üç silindirli bir motoru var. bin dokuz yüz altmış altı model. Şöyle etrafını bir dolaşalım.
Buna e, bizim oralarda gümüş de diyorlar. Yani hani lakabı gümüş. Ama tabii sizin orada ne diyorlar bilmiyorum. Bu da arkadaşlar bizim NEWHOLLAND T T elli beş B üç silindir bir motoru var. elli beş beygir gücünde, adından da anlaşılacağı üzere. Tek çeker bir motorumuz. iki bin yirmi model. Şöyle sizler için kaç model, şey kaç saatte olduğunu göstereyim. Yürüdüğüm tarla biraz arkadaşlar çalılı. O yüzden ayaklarıma tuttu bir şeyler dolaşıyor. Şöyle oturalım. Nerede bunun kontağı? Gözükmüyor ama şöyle yapacağım. Sizi şu alttan geçireceğim. Tabi tam net gözükmeyebilir. Ben size okuyayım saat kaç saatte olduğunu. iki yüz yetmiş beş saatte arkadaşlar motorumuz. Şu hatta onun etrafında şöyle bir dolaşayım. Size göstereyim. Lastik ebatlarımız arkadaşlar on üç, on üç nokta altı yirmi sekiz ebatında. Arka lastiklerimiz Lassa marka. Ön lastiklerimiz de altı çift sıfır on altı ebatında lastiklerimiz. Tek pardon, çift piston çıkışlı. Yani iki tane piston çıkışımız var. Ama biz bunun pistonunu kullanmıyoruz. Çünkü e, yağ farklı, yani yağları farklı bu motorların. Yeni motorların yağları çok farklı oluyor. O yüzden takmıyoruz biz de. Mesela bu, bizim bu telleri neden takmıyorsunuz diye soru, soruyorlar kimisi. Biz de şimdi bu bizim bu telleri arkadaşlar, yani saman römorklarımızı bir sezonda en az yüz tane traktör takılıyor jaklarına. Damperini kaldırabilmek için, pistonlarını kaldırabilmek için. Ama biz de diyor hani bu pistonlar, o yüz tane motorun yağları sürekli bor, şu borunun içerisine giriyor. Ondan sonra tekrardan çıkıyor ama içerisinde yine de kalıntılar kalıyor. Bu da bizim motorumuzun, New Holland'ın yağını, yağını yağ karıştığı zaman arızalara meydan oluyor. Arızalar meydana getiriyor yani. Arkadaşlar daha demin yani sabahleyin bir okumuz kırıldı. Yani şu ok kırıldı şurasından. Şurasından kırıldı. Bunu tamir ettirdim. Geldim. Ama oraları size çekemedim. Çünkü e, biraz yoğun, farklı, farklı bir ortam vardı orada. <laughs> Yani yoğunluk vardı. Hemen işi bitirdik. Ondan sonra traktörü taktım geldim.
Bu da arkadaşlar Filiz marka damperlimiz, üç buçuk tonluk. Kaç modelmiş bu da? iki bin beş modelmiş arkadaşlar. Sıfır ilk biz aldık bunu iki bin beş yılında. Al, yani biz al, sıfır dedi babamgil. Tabii ben o zamanlar yoktu. <laughs> Babamgil sıfır dedi. E, sıfır almışlar iki bin beş yılında. Şöyle. Evet, bir kere devam edelim. Arkadaşlar bu gibi videoların devamını bekliyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda başağımızı elimize aldık. Hatta tanelerini de ben sayayım size. Şöyle. Elime bir alabilirsem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane şey sıramız var. Sıra değil mi oluyor bu?
Tabii.
on tane sıramız var. Normalden bayağı iyi, değil mi?
Yani
Kızıltan mı?
Kızıltan.
Bunun şeyi de kodu da Kızıltan değil mi?
Yani enesi
Yok yok. Hani mesela ziraatçilere gittiğinde Kızıltan diye veriyor.
tabii canım. Tabii Kızıltan diye işte. Yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel.
Arkadaşlar bu tarladan e, ümidimiz iki telli saman çıkması, yani on dönüm tarla iki telli saman çıkması ümidimiz, hatta belki üç bile olabilir. Çünkü ekinin boyu ufak bile olsa çok sık. Yani şu an mesela şu kadar bile olsa, şöyle göstereyim gözüküyor mu? Yani şöyle bile olsa boyu boyu yine bir metre falan, yok bir metre değil. Bir e, elli santim falan var, elli altmış santim kadar boyu var. Ama çok sık. Sık olduğu için de e, çok fazla saman çıkıyor. Tozun içinde kaldı. Arkadaşlar tarlamız on dönüm. Daha demin de bahsetmiştim zaten. Tarlamızda da iki tane davetsiz misafirimiz var. Dostum çıkın buradan hadi. Bana çok pis bakıyor. Evet. Yavaşça yanından geçiyoruz, uzaklaşıyoruz. Bir de anlamıyor. Neden anlamadığını bilmiyorum. Galiba zehrimiz doldu. Ha pardon, bir şey takılmış. Taş maş bir şey girmiş herhalde kabloya. Ne oldu? Efendim?
Taşı aldı taş. Değiştir bak.
Evet arkadaşlar, böyle ufak tefek sorunlarımız olabiliyor. Ben bunu taşı hemen şöyle kenara alayım. Biçerin ayağına dolaşmasın. Elim ağrıdı. Şimdi bir daha alacağım elime. Bunlar ufak tefek arızalar değil. Yani ufak tefek ne diyeyim, pürüzler. Ufak tefek pürüzler yani. Hatta pürüz bile değil. Gördüğünüz gibi hemen çıkardık ve biçime devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Evet, Sedat Baba da geliyor. Sedat abi arkadaşlar, benim babamın halasının oğlu. Yani akrabamız. Nasılsın Sedat Baba?
Ateşi ver ateşi.
Bende yok ki.
Yok mu lan?
Ben kullanmam öyle şeyler.
Yanında vardır lan senin.
Ben öyle şeyler kullanmam.
Dayı ateş var mı yanında?
<laughs> Dayın, dayın iyi kullan. <laughs>
İçeride yok mu makinede?
Ha bilmiyorum, belki şey,
Ha?
daha koyunlar ikisi.
Ömer Hoca koçu götür be. Ha.
Çakma evde mi unutmuşsun?
Ya. Ne da sana var ya aman. Sen bu ne çekiyor lan?
Ben neyi mi çekiyorum? Köy köyde bir biçerdöverle ikiyi çekiyoruz.
Öyle mi? Evini getireceksin değil mi burada diyor? Getiririz ya. Hani Hasan nerede? Ha? Ha oraya gitti.
Ya hadi yine iyisiniz akşam.
Ne lan?
<laughs>
Kim? Hasan. Nereden alıp gelecek çuvalı? Evde yok mu orada? Sarıköy'den getirecek. Bugün bu makineyi buradan salmak yok. Sabaha kadar. Sabaha kadar bir şeyini salamam. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Amcanın koyundan yiyecek yok.
Sedat abinin koyunları var. Kaç tane var sende koyun?
Koyun sıkıntı yok da.
üç yüz elli var mı?
İşte dört yüz.
Oo, <laughs> acar. dört yüze yakın koyunu var arkadaşlar. Buraya biçtikten sonra koyunu şu daha demin gösterdiğim yerden, yani şuradan, neresi o, dur. Şuradan bir yerden, ya orada e, şeyleri var, ahıl, ahılları var. Oradan getirecek. Burayı bu akşamleyin, yani bu akşam yedirecek. Çünkü Yani şöyle ba bazenleri arkadaşlar biçerin bıçaklarını alamıyor yani. Bıçaklarının es geçtiği yerler oluyor. Bu buğday bıçaklarını şöyle gördüğünüz gibi bazen döküyor. Bunları da koyun geldiğinde yiyor ve karnını doyuruyor yani. Bir nevi bedavadan, hiç emek verilmeden, yemek veriliyor ama hiç kendinden bir e, şey verilmeden, masraf olmadan masraf olmadan ne deniyor ona, gidiyorlar yani. Koyunu masrafsız gidiyorlar. Evet arkadaşlar, zehremizi doldurduk.
Hay. Neden konuştursa dedemi?
<laughs>
Dedem bakın cariye bak bunu.
Bir depo dolusu zehremizi, buğdayımız oldu arkadaşlar. Bir buçuk ton.
On dönüm on yüz.
on dönüm on yük. Bir, bir dönüme bir yük düşüyor.
Dönümüne büyük geldi.
Bir yük ne kadar ediyor?
yirmi kilo.
Yani yirmi kilo dört yüz kilo falan mı ediyor?
Yok. Bir kere sekiz on altı. yüz altmış kilo.
yüz altmış kilo mu?
Dönüm, bir dönüm yüz altmış kilo.
Bir dönüm yüz altmış kiloymuş arkadaşlar. Ne diyorsun sen?
Oh, ben neler açtım.
<laughs> Anlamadım. Oo, acar.
Orada bin altı yüz kilo buğday var.
bin altı yüz kilo buğday varmış arkadaşlar burada.
Bilemedim bin beş yüz kilo.
bin beş yüz yani bir buçuk tona yakın. Yani belki bir buçuk tonu geçik buğday var.
Bilemem.
Tarihi geçmiştir oğlum.
Tarihi geçti zaten.
Tarihi geçmiş.
Yok. Güzelden gidiyor bir şey oldu.
<laughs>
Bak onu salalım ötekine geçelim hadi. Bu da elindekinden pişti.
Zaten zaten bu doldu ki bu.
Ya sen hemen atma bu. Lan oldu yere. Ha ha ha. Öyle olur. Ha hemen oldu. Şeyler var.
Ne o?
Hava kapı.
Ha.
Panca.
Ahmet Aydın tarla. Bak oğlum. Oldu mu aynen olmaz.
Doldu doldu.
Ya.
Oradan sal, oradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın saldı. Attı. Bu da otomatik pistonlu sal salma sistemimiz.
Ulan
Sam vagon salıyoruz.
İki elli zaman oldu on dolu
on dönüm yerden iki telli saman doldurduk arkadaşlar. Evet, koyun da geliyor.
Hasan amcamın koyunu de.
Hasan amcanın koyunu.
Hasan amcamın koyunu da atabilirim video. Bizim burada bir taraftan biçerler biçiyor, bir taraftan koyunlar biçiyor.
Aynen. Arkadaşlar kamera sistemimiz var. Görmüş olduğunuz gibi orada. Tam şurada. Elini oradan çek.
O kadar biliyoruz be. Sen yok ki ben vardım Ahmet Aydın buralarda.
Ay, doğru canım, ben bir şey demedim.
Tetiği videoya çek tetiği.
Çekiyorum tetiği. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Yasin salla göbeği.
Bak işte kaldı bırak. İyi.
Adamda kas var agam.
Al oğlum al sen.
Acar.
Tetik yapıyor bu işi.
Yapıyor bu sporu. Maşallah. Hayır dedem bereketini kaçırdı.
İşte yapıyor. Ha, seni yapıyor. Tamam mı?
Ne diyor lan o?
Bana basıyor bana. Ustamız da yapıyor bu sporu.
İşte arkadaşlar bizim hasılatımız, yıllık hasılatımız bu. Ha lan abi sen bütün Benim yıllık yiyeceğim zehre bu.
<laughs>
Gel gel aklında ağzına tutamıyor. Ha sen ağzına tutmayan adam buldun mu tutturursun abi. Tamam hadi. Yürü dedem bak.
De de ata sen.
Hangi başına dur da bak. Öyle yüksek yere dur öyle. Yanaş diyeyim de Sedat abi şey çekmesin tamam mı? Bak öyle yüksek yerlere dur bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda gece biçimine devam ediyoruz. Ee, saatlerimiz kaç gösteriyor? Saatlerimiz on bire çeyrek var. on kırk dört. Gördüğünüz üzere biçerimiz ileride biçime devam ediyor Allah'ın izniyle. Biz de böyle motorun üstünde oturuyoruz. Evet, hava karardı. Ay tepeye vardı. Yavaş yavaş gidelim biçerin yanına. Biçer, biçer stop etti ama niye stop etti bilmiyorum. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bizim telliyi götüren abi yolda jandarma durdurmuş. O da jandarma jandarma durdurmuş ve yüz sekiz lira e, reflektör olmadığından ceza yazmış aslında. Yani şu reflektör dediğim şu, şöyle göstereyim size.
E sen bu de canlı değil mi öyle? Canlıymış bu de.
Şu reflektör dediğim şu. Onu olmadığından ceza yazmış. Aslında vardı ama yazmış. Yani şöyle parladığında arkasına parlayan şeyler vardı. Reflektörleri vardı. Ama yine de cezasını yazmış. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Evet, gece biçimine devam ediyoruz. Buğdayımızın bir dakika cinsini öğreneyim. Dede! Bu koca buğday mi? Ne oluyor bunun şeyi?
Ne?
Ee, kodu ismi
Koca eski buğdaylardan oğlum, koca buğday.
Yo hani mesela tar- kredi ko kredi kooperatifine vardın.
Ya işte koca buğday diyor. Biz koca buğday diyorlar. Eski adamlar öyle diyor.
Arkadaşlar koca buğday diyorlarmış ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben bunu internetten araştırırım. Bulabilirsem. Şu anda zaten ekranda görmüşsünüzdür. Bulamamışsam da koca buğday diye geçiyor. Yani koca buğday dediğimiz boyu uzun oluyor ama başağında küçük oluyor. Başağı küçük oluyor dedim. O kadar çok küçük olmuyor ama yine de normalden biraz küçük oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle boyunu da göstereyim sizlere. Boyu da yine bir metreye yakış, yaklaşık. Çoğu çünkü e, normalde dik dursa arkadaşlar bir metreyi falan bulur ama şu rüzgardan yatmış buğday. Kaç dönüm diye bir sorayım. Kaç dönüm bura?
Sekiz.
sekiz dönüm mü? sekiz dönümmüş arkadaşlar. İki telli saman çıkar mı iki telli?
Arkadan
ikiyi geçer mi?
geçer.
Geçermiş. ikiyi geçermiş. Belki iki buçuk üç bile olabilirmiş. Ee, tabi bakacağız. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, biz yavaş yavaş traktöre doğru geçelim. Traktöre doğru geçelim. Ara ara tekrardan sizlere görüntü aktarmaya çalışacağım.